Fem-i Muhsin Bölüm dört yüz yedi, sayfa bin iki yüz doksan dokuz. Dikkat edilirse sevgili Efendimiz önce kadını zikretmiştir. Bunun sebebi ilk zuhurda kadının erkek ile bir ve aynı vücutta, yani erkeğin bir parçası olmasıdır. Kadın erkeğin nefsidir. Nasıl ki insan Allah'ın bir parçası ve Allah insanın aslı ve kaynağı ise, kadın da erkeğin bir parçası ve erkek de kadının aslı ve kaynağıdır. Bu bakımdan insanın kendi nefsini bilmesi, Rabbini bilmesidir. Rabbin bilinmesi, nefsin bilinmesinin bir neticesi olarak zuhur eder. Bu hakikati belirtmek maksadıyla men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu. Kim ki nefsine arif oldu, Rabbine arif oldu buyurulmuştur. Nefsini en iyi bilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İlk yaratılışta Deryayı Nur-u Muhammed varlığının Allah ile kaim olduğunu gördü ve La ilahe illallah buyurdu. Sonraki halde her varlık kendi özetinde Allah'ı müşahede etmiştir. O zaman her şeyde ve nefiste de Allah'ı gördü. Nefsine arif olan her şeyde Rabbinin açık bir delili oldu. Zira suret aslı olan Rabbine delildir. Allah kuluna ruhundan üfledi. Sırrı. Bunun bir manası da kulda Allah'ın var olduğudur. O halde kul ölümü değil, Allah ile beraber olmayı arzu eder. Onun için Allah'ımız kullar ölmediği sürece beni göremez buyurarak vuslatı müjdelemiştir. Hususi de mutu kable en temutu, ölmeden evvel ölünüz hakikatine mebni olan bu hal, esasen kulum beni ister. Halbuki benim kuluma iştiyakım daha fazladır beyanında açık hale gelir. Nitekim Allah'ımız insan için yine insan sureti üzere başka bir şahıs halketti ve ona kadın adını verdi.
Kadın kendi suretinde olunca Adem ona müştak oldu. Bu hal her şeyin kendi nefsine iştiyak duymasını gösterir ki, bu düşkünlük kişinin vatana aslisine olan düşkünlüğüdür. Bu nedenle insana kadın sevdirilmiştir. Allah da bizzat kendi sureti üzere halkettiği Adem'e muhabbet gösterir. Zira o insan Allah yurdundan olup Adem'in muhabbeti hem kendi parçası olan kadına hem de kendisini yaratan Hakk'a kaybolmuştur. Güzel koku erkek ile kadın arasında olan bir keyfiyettir ki yaratılış kokusudur. Yani Allah'ın ruhundan kuluna nefhettiği yaratılış kokusudur. Peygamber Efendimiz'e iyi ve güzel şeyler sevdirilmiştir. Çirkin kendi nazarında güzeldir. Güzel ise çirkinin nazarında çirkindir. Sevgili Efendimiz kadın ve güzel kokuyu böylece zikrederek nefsine arif olmuş ve yaratılış kokusunu böylece zikrettikten sonra gözümün nuru namaz buyurmuşlardır. Namaz müminin miracıdır. Miraç ise hakikatül hakaik-ı ilahi ile müşerref olmaktır ki bu la yemut olarak nuru hakikati müşahede manasındadır. Böylece nuru ilahi tamamlanmış olur. Sultanımızın Kadiyani Müslimin isimli bir evladı vardı. Bu zat için camiye gelmediğini, namaz kıldığını görmediklerini söylediler. Sultanımız ise ben onu Kabe'nin eşiğinden başını kaldırdığını görmedim buyurdu. Ve kalbi mümin Beytullah olan Hazreti Pir'e olan teslimiyette tam olduğunu ifade etti. Demek ki o zat ibadeti hakikiyeye ulaşmış. Kadiyani Müslim'in sohbet ehliydi ve ona da giden evlatlar vardı. Bir gün evlatlarından biri onu bir yanında son derece güzel bir oğlan çocuk, diğer yanında da son derece güzel bir kız çocuğu ile yürürken görmüş. İçlerine kuşku girmiş ve hemen ona doğru seyirtmişler. Hazret evine girmiş, derviş de şeyhini değişik bir vaziyette yakalama vesvesesiyle içeriye girmiş. İçeride o iki güzel kişinin biri bir yanında, diğeri öbür yanında konuşur halde bulmuş. Hazret onun halini anlamış ve ona eğitim olsun diye, evladım bu kişileri beğendin mi? Sen bunlar için başka şey düşünüyorsun ama onlar o düşündüğün değildir. Gördüğün bu güzel erkek ruhumun bir suretidir. Bu güzel bayan da nefsimin suretidir buyurdu.
Sonra o derviş inansın diye her ikisini kendi vücudunda, dervişinin gözü önünde kaybetti. Dervişe bir gün sende de bu hal olur. O hale geldiğinde, o zevkteyken sen de arzu edersen kendi vücudundan bunları çıkartır, sonra tekrar bir vücut olursun buyurmuş. Derviş mahcup olmuş ve yerlere kapanmış. Bu hadise bugün dünya ilminde de ortaya çıkmıştır. Bugün canlı kopyalamaya başladılar. Bir canlının derisindeki D N A'sı ile kopyası yapılmaktadır. Evliya o gün bu kerameti göstermeseydi, bugün dünya bunu yapamazdı. Maddiyat maneviyata tabidir. Evliya her yerde görünüyor diye bazı kişiler bununla alay ediyor. Bugün bu olay filmlere konu olmuş. İlim ışınlanmayla uğraşıyor. Evliyanın yaptığıyla alay edileceğine ciddiye alıp araştırılsa bir an evvel o iltifattan hissement olunur. Evliyada icraat yapan Hakk'ın kendisidir. Kişi bir sıkıntıya düştüğünde evliyanın ismiyle Allah'tan yardım istediğinde o evliyanın yetiştiği görülür. Eğer evliya senin gibi bir insan olsaydı bu iane, bu imdada yetişme mümkün olmazdı. Ama ondaki ilahi tatbikat Allah yakınlığıdır ve Allah'ın ilahi isminin tasdiği vardır. O Allah'ta tam mahviyettedir. Bu yüzden o suret ve simada Hakk'ın kudreti ve icrası görülür. Kişiler bunlara gericilik diyor. Bugün gericilik dedikleri bu şeyleri ilim adı altında yapmaya çalışıyorlar. Henüz yapmış da değiller. Maneviyat, insanın Allah'ın sureti olduğunu buyuruyor. İnsanı kendim için yarattım. Dünya temayülü olanlarsa insanın hayvanlardan geldiğini ispat etmekle meşgul oluyorlar. Darwin teorisini dünya terk etmiştir ama memleketimizde bazı cahiller yüzünden tekrar gündeme getirilmeye çalışılıyor. Konfüçyüs'e kıymet verirler. Bu kişi dünyevi ölçüler içinde nasıl iyi bir insan olunacağı üzerine bir takım sözler söylemiştir. Sonra bu kişiyi ve sözlerini mekteplerde okutuyorlar. Bir söz Allah'ın sözü ise Allah katında makbul olur. Yoksa yaratılmış aklın icat ettiği söz olur ki tatbikatı olmaz. Terakki ve kemalat bulmaz. Nitekim Hristiyanlar ve diğer dinlerde Allah'ın sözlerini ihtiva eden din kitaplarını din adamlarının sözleriyle değiştirdiler. Makbul olmadı.
Bu türlü kişilerle ilim diyorlar, ilimde birleşilmiyor. Madde diyorlar, madde de birleşilmiyor. Akıl diyorlar, onda da birleşilmiyor. Din diyorlar, din anlayışında da birleşilmiyor. Ne yaparsan Allah'ın arzusu içindedir. O ne arzu ederse o olur. Dünya için ne gibi şeriat koyduysa onlar Allah'ın arzusudur ve makbulüdür. Allah'ın rızası diyerek baş tacı edilir ve gösterdiği yolda gayretli olunursa Allah katında makbul olur ve Allah'a yakınlık kazanılır. Kişi bunları tatbik etmeyebilir, bir tercih ve kabuldür. Allah'ımız yarattığı insana öğretir, yol gösterir, tavsiye eder. Neye uyarsa onun mazharı olur. Ancak burada bir kişi kendisinin kabul ettiğini, bir başkasının zorla kabul etmesi için müdahale edemez. Etmesi için kanun veya kararnameler çıkaramaz. Çünkü dinde zorlama olmaz. Yapılacak müdahale geri teper. Sayfa bin üç yüz iki.